Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle bir oyun yükledim. Parkur oyunu. Şöyle hangisine girsek? Hangisi? Şimdi şuna girsek olur mu ki? Hangisi? Bir dakika, kesin şu güzeldir. Heh, bu. Ben buraya girdiydim bu oyuna. Ama sildim, çok sinir oldum çünkü. Allah Allah Allah. Va. Woo. Wee. Wee. Zor. Ciddi oyun bayağı zor. Grafikler iyi mi? Git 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 kafana. Ya. Neyse. Bu seriyi oynayacağım. Oh my god. Ay. 33 oldu. <laughs> Hadi Allah belanı versin. Benim sinirlenmem lazım. Uçuyoruz. <laughs> Burada oyunda yorum da var. Mallar mı yazsam ki acaba? Çok iyi gidiyor. Vallahi bir yere düştük mü çok sinir olurum. Allah belanı. Uçuyoruz. Arkadaşlar, Roblox videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya 20 beğeni gelsin. En az 20 beğeni. 20 beğeni benim için çok sayılır. Hop. Hadi git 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 git. Allah belanı. Hareket yaparak geçmeye çalışacağım. Haydi bismillah. Allah. Şöyle. Böyle. Böyle. Oo! Allah belanı. <laughs> Lan benim sinirlenmem yerine gülüyorum. 33. Bu haritadan bir çıkalım. Nereden çıkılıyor lan? Şuraya girek. La PUBG'li yer var. <gasps> Ah, uçtu. Vıp. Eşek su sesi. Eşek su. Su. Yapalım o zaman. Su. Aşağı in, aşağı in, aşağı. <laughs> Yine komik. İnşallah doğru gidiyorumdur. Bu adam buradan gittiyse doğrudur. Çok getir bir şöyle abla. <laughs> Uuu, BK TKK. Bu harita kolaymış diyeceğim. Neredeyiz? Neredeyiz? Böyle. Yanlış. Abi. Bitti bitecek. PUBG var en sonunda. Bu harita kolay. En sonunda düşersem var ya sinir patlaması yaşarım. Bir de düşüyormuşum. Zıpla. Bir dakika, bir dakika. Yok, yok. Şurayı da geçeyim, videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çok uzun olmayacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu da açmayı unutmayın. Ve bitirdik. Yemek sepeti eşektir. Lan çıkamıyorum da. Heh. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ve bay.